Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Enes. Bugün videomda size 2021 yılında C vitamini üzerine en kapsamlı yapılmış bir çalışmanın bir bölümünü paylaşacağım. Bu paylaşacağım bölüm günlük C vitamininin alımı ve hangi besinden en yüksek verimli şekilde alabiliriz, bu şekilde olacak. Şimdi baktığımızda C vitamini günlük olarak düzenli almamız gerekiyor. Toplumumuzda şöyle bir fikir var. Mesela bir grip olduğunuzda en yüksek C vitamini ya da en fazla böyle C vitamini alabileceğiniz besin turunçgiller, portakal ya da mandalina gibi algılanmakta. Bu çalışmaya baktığımızda yurt dışı çalışması. Tabii kültürel beslenme şekilleri biraz farklı. Tropikal meyve imkanları daha fazla bize göre. En yüksek C vitamini değerleri tropikal meyvelerde çıktığından bahsetmiş. Hani bizim hem maddi olarak hem de fiziksel olarak bu tür besinlere ulaşmamız biraz zor. Biz de bu çalışmada C vitamini en ucuz yollarla, çünkü şu anda baktığımızda hem beslenme imkanları olsun hem de belli besinlere ulaşma maddi olarak olsun, şu anda ülkede hem pazarda hem de manavda çok büyük fiyat artışları var. Ya insanlar ulaşamıyor ya da ulaştıkları besinleri çok az tüketmeye başlıyor. Biz de bu çalışmada C vitaminine en ucuz yollarla ve en fazla nasıl faydalanabiliriz buna baktık. Ve bu çalışmaya baktığımızda bizim beslenme alışkanlıklarımızın, bizim ulaşabileceğimiz besinlere de baktığımızda en yüksek C vitamini ülkemizde de 4 mevsim yetiştirilen maydanozda çıkmakta. Hem ucuz olması, şu anda piyasaya baktığımızda ulaşabileceğimiz en ucuz besinlerden bir tanesi. Hem de içerisindeki sahip olduğu yüksek C vitamini bizim günlük ihtiyaçlarımızı çok çok fazlasıyla karşılayabilmekte. Özellikle diğer besinlerle tükettiğimizde günlük C vitamini ihtiyacımızı almada büyük bir rol oynamakta. C vitamini alımını muhakkak dikkat edin. Çünkü depolanamıyor, günlük olarak alınması gereken bir vitamin. Birçok vücudumuzda faydası var. Bağışıklık sisteminizden tutun, eklem, kas, bağ doku, omurgalarımız arasındaki disklerin içerisinde kolajen ihtiyacı çok fazla olduğundan dolayı ve buranın olgunlaşması gerektiğinde, eğer bir yıpranma durumu olduğunda C vitaminine çok fazla ihtiyaç duyuluyor. Yani kolajen üretiminde C vitamini muhakkak olmalı. Özellikle bu kolajen doku üretilirken kolajen olgunlaşmasında çok önemli. Ve ileride de üzerinde çok duracağım bir konu var. Vücudumuzun kendi ürettiği bir karnitin diye bir amino asit var. Bu vücudumuzdaki yağları enerjiye döndüren bir amino asit. Bunun üretiminde de C vitaminine çok fazla ihtiyaç var. Kısacası C vitamini vücudumuzda muhakkak günlük olarak düzenli olarak almamız gereken vitaminlerden bir tanesi.
Bunu da en yüksek C vitamini değerine sahip olan ve en ucuz yolla alabileceğimiz besinlerden bir tanesi maydanozdan bahsettik. Maydanoz hem fiyat olarak da gayet uygun şu anda piyasada, hem de 100 gramındaki C vitamini değerinin en yüksek besinlerden bir tanesi. Hem içerisinde folik asit içeriği hem de K vitamini hem de lifli yapısından olmasından dolayı kan hücrelerinin üretiminden tutun sinir sistemimizin düzgün çalışmasında işleyen bu folik asitten de bu sebzeden faydalanabilirsiniz. Özellikle yoğun bir yaşam temponuz varsa, bunun içerisinde egzersiz ya da bir rahatsızlığına bağlı bir tedavi programınız varsa C vitamini muhakkak günlük alımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Sabah kahvaltılarınızda günlük öğlen ve akşam yemeklerinde de çok rahat tüketebileceğimiz bir besin. Muhakkak yaşamınızın bir parçası haline getirin.